Bu video Minişler Kuaförde'nin devamıdır. İyi seyirler. Gene güzel bir sabah. Bu güzel sabah nasıl bozulabilir ki? Çok güzel bir gün bugün. Bugün acaba hangi tokamı taksam? Sarıyı takayım. İşte oldu. Tokanın kapağını kapatalım. Anneanne, annem ne yapıyor? Gidip bir bakayım. Günaydın anne. Günaydın kızım. Elini yüzünü yıkadın mı? Yıkadım yıkadım. Şimdi sana sevineceğin bir şey söyleyeceğim. Hazır mısın? Hazırım anne, ne çabuk söyle. Bugün kahvaltıda kuzenlerin de olacak. Ne? Kuzenlerim mi? Evet, teyzen arayıp haber verdi. Beraber kahvaltı ederiz. Sonra salona geçeriz. Sen kuzenlerinle oyun oynarsın. Buna inanamıyorum. Masayı hazırlamama yardım edebilir misin kızım? Bir işin yoksa. Ederim anneciğim. Ederim. Bunu da koydum anne. Tamam. Harika oldu soframız. Teşekkürler kızım. Rica ederim anne. Yaramazlık çıkarmak yok, tamam mı çocuklar? Tamam anne. Harika, o zaman kapıyı çalalım. Gelmiş olmalılar. Ben kapıyı açıp hemen geliyorum kızım. Tamam anne, ben de geliyorum. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Eline sağlık ama bunca hazırlığa hiç gerek yoktu. Afiyet olsun. Bu sofrayı kızımla beraber hazırladık. Kahvaltıdan sonra çocuklar oyun oynasın. Hadi çocuklar, siz Pamuk ablanızın odasına gidin. Ama yaramazlık çıkartmayın. Tamam anne. Ne yapacağız şimdi? Aynen, benim canım sıkıldı.
Düşünelim o zaman. Buldum. Ben oyuncaklarımı çıkartayım, oyun oynayalım. Tamam, olur. Hadi söyle sihirli büyücü. Tek boynuzlu at krallığını nasıl kurtarabiliriz? Hadi söyle. Tek boynuzlu at dünyasını kurtarmanın sırrı bu iksirde saklı. Dımın. Vın. Çocuklar, artık eve gidiyoruz. Bakıyorum da çok eğlenmişe benziyorsunuz. Evet anne, çok eğlendik. Ya biraz daha kalsaydık. Ama artık akşam oluyor kızlar. Artık eve gitmemiz lazım. Geldiğinizde bir daha oynarsınız. Üzülmeyin. Ben de hiç bu kadar eğleneceğimi düşünmemiştim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bu videomuza like atmayı ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.